Köy bahçesinden herkese merhaba. Ee, sonbahar mevsiminde neler ekilir? Ekim, e, Kasım aylarında neler ekilir? Şöyle ben yirmi gün önce ıspanak ekmiştim. Ispak, ıspanaklarım bu şekilde. Birazdan da lahana, marulları göstereceğim. Buraya şimdi e, bildiğiniz gibi beni takip edenler bilir. Ben genellikle e, bir, iki, üç boy olarak e, dikimlerimi, ekimlerimi ekiyorum. Bu domateste, biberde, patlıcanda, bütün sebzelerimde de aynı şekilde. Şimdi yirmi gün önce dikmiş olduğum e, ıspanaklarım. Şimdi birazdan da diğerlerini göstereceğim. Şimdi buraya e, ıspanak ekeceğim aynı şekilde. Şurada aralarda da çileklerim var. Bunların aralarına dikeceğim şimdi. Şimdi e, bahçemizi güzelce bir çapaladık, e, bahçe yatağımızı. Bahçe yatağımızda neler var? Yanmış hayvan gübresi mutlaka. Toprağımız e, tamamen güzel bir şekilde çapalanmış olması gerekiyor. Şimdi çapaladığımız toprağa tohum ekimini yapacağız. Evet, gördüğünüz gibi tohumum ata tohumu. Verimli bir tohum. Tohumları ekerken tane tane e, düşmesine dikkat ediyoruz. Şu şekilde bakın tohumları bu şekilde yavaş yavaş ekimini yapıyoruz. Bu ekimini yaptıktan sonra şimdi göstereceğim arkadaşlar nasıl işlem uyguladığımızı. Tohumumuzu ekelim. Evet, tohumu ektik. Şöyle tohumları biraz daha yakından göstermek istiyorum. Şimdi tohumlarımız ben genellikle elimle veya tırmıkla da yapabilirsiniz. Bu şekilde kapatarak gerçekleştiriyorum. Bu şekilde daha kolay bir şekilde tohumlarımız çimlenmiş olacak. Toprağımız gayet yumuşak bir toprak olması gerekir. Bu şekilde elimle yapıyorum. Tırmıkla da yapabilirsiniz. Bu işlemimiz bu şekilde, ıspanak ekimimiz bu şekilde gerçekleşiyor. Diğer taraflarda aynı şekilde uygulama yapacağım. Ve gördüğünüz gibi ekmiş olduğum ıspanağımı da bu şekilde aynı sistemle ektim. Eğer sıcak bölgedeyseniz arkadaşlar, günlük nemlendirmeniz gerekiyor tohumları. Sabah veya akşam sulaması yaparak tohumlarımız çimlenene kadar bu sulama işlemini günlük, günde bir defa suluyoruz. Mutlaka sulama işlemini yaptıktan sonra bu şekilde ıspanaklarınız ve diğer bitkileriniz çimlenmiş oluyor.
Evet, bitkilerimiz bu şekilde çimlendikten sonra aralarında yabani otlar büyüyor. Şöyle gördüğünüz gibi bunlar yabani otlar. Bunları mutlaka alıyoruz. Bunları almadığımız zaman bu yabani otlar bütün sebzelerimize, ıspanak, marul ve diğer sebzelerimizin büyümesini engelleyecekler. Mutlaka bunları koparıyoruz. Alıyoruz bu şekilde. Küçükten al, alırsak işimiz daha çok kolay olacak. Bu şekilde ben otları, yabani otları koparmaya devam ediyorum ve diğer bitkilerimi de ekmeye devam edeceğim. Buraya da marul tohumu ekeceğim. Şöyle burada da şöyle bir paket marul tohumu aldım. Değişik bir şekilde. Şuna dikkat edin arkadaşlar. iki bin yirmi dört e, yılı olmasına dikkat edelim. Bu yılın e, tarihi olması gerekiyor. Şimdi ekerken de ben şöyle bir fındık kapsülleri, bu bölgede Karadeniz bölgesinde fındık olduğu için bu fındık kapsülleri e, toprağın vitaminini arttıran, e, arttırır. Mineralleri e, bol miktarda toprak için bulunur. Onun için bunlar çürüyecek kısa bir süre sonra. E, böyle elinizde yapraktır, e, odun e, külüdür veya e, böyle odun çürüdür. Bunları toprakla buluşturduğunuz zaman daha da verimli bitkiler elde etmiş olursunuz. Şimdi bu kısma e, e, marul tohumu ekiyorum. Şöyle eğer e, salyangoz vesaire, tırtıl gibi böceklerden korumak isterseniz bahçenizi, şöyle bahçe kenarlarına, e, şöyle kenar tarafına soğan, sarımsak dikimini yapabilirsiniz. Ben de birazdan yapacağım. Kenar kısımlarını hem de bahçemizi değerlendirmek için bu kenar kısımlarına da sarımsak dikimi yapacağız. Burası da farklı bir şekilde bahçe yatağı. Burasını da aynı şekilde hayvan gübresi ve fındık kapsülleriyle besledim. Şimdi sarımsaklarımızı şöyle kenar kısmına e, dikmeyi düşünüyorum. Dediğim gibi kenarlarına diktiğimiz zaman hiç, hiçbir şekilde e, bitkilerimize haşere yaklaşmıyor. Özellikle salyangoz, böcek gibi bitkiler yaklaşmıyor. E, soğanlarımızı, sarımsaklarımızı şu şekilde bahçelerimizin kenar kısımlarına ekmiş olduğumuz bitkilerin e, kenarlarına doğru ekersek çok güzel bir şekilde bitkilerimiz olur. Şimdi şu şekilde sarımsaklarımız şöyle iri taneli sarımsak e, almaya dikkat ediyoruz. Yerli sarımsak olması gerekir. Şu şekilde sabitleyip şöyle e, kök kısmı şurası aşağı gelecek şekilde, şu kısmı e, uç kısmı yukarı gelecek şekilde dikey bir şekilde şu uç kısmı hafif bir şekilde görecek şekilde ekiyoruz ve hafif bir şekilde üzerine kapatıyoruz. Tekrar aralarında ya beş santim bir boşluk olması yeterli. Şöyle bu şekilde dikmeye devam ediyoruz. Kenarlarına diktiğimiz zaman çok güzel bir şekilde hem yer işgal etmeyecek hem de bitkilerimize faydası olacak. Bu şekilde sarımsağımızı diktikten sonra diğer bitkilerimi ekmeye devam ediyorum. Aynen bu alana da maydanoz tohumu ekeceğim. Aynı diğer topraklarda yaptığım gibi burada yanmış hayvan gübresi uygulayıp biraz çapaladıktan sonra ekim işlemini yapıyoruz. Ekerken de şöyle tohumumuz. Eğer pakette alırsak iki bin yirmi dört tarih olmasına dikkat ediyoruz. Ata tohumu olursa da taze tohumlar kullanmaya özen gösteriyoruz. Ne kadar tohumumuz taze o kadar verimli ürün. Şimdi e, e, seyrek bir şekilde ekimini yapıyoruz. Bu şekilde de ekebiliriz. Bu e, maydanoz tohumunu ekerken hiçbir şekilde karışım yapmıyoruz. Olduğu gibi tohumu ektikten sonra olduğu gibi bırakıyoruz. Bu en önemli bir püf noktası. Üzerine de hemen e, sulama yaparak nemlendiriyoruz. Hava burada yağışlı olduğu için bu işlemi uygulamıyorum. Şurada da arkadaşlar on beş, on beş gün önce ekmiş olduğum lahanalarım var. Ee, bir boy lahanayı da biraz önce ektim. Diğer tohumlarımda ektiğim gibi uygulamalarım aynı şekilde. Bütün sebzelerimizi, kış sebzelerimizi bu mevsimde ekiyoruz.
Diğer sebzelerde de roka, e, lahana, bezelye, ıspanak, marul, soğan, bütün sebzeleri bu mevsimde ekiyoruz.